İşte peki nelerden korkuyoruz? Özellikle bu pandemi günlerinde sağlık boyutu ile ilgili bir haberimiz var. Son bir haberimiz daha var efendim. Sizin korkularınız nelerdir?
En büyük korkum yalnız kalmak.
Böcek. <laughs> Böcek çok korkunç bir şey bence.
En büyük korkum yakınlarımı, sevdiklerimi kaybetmek.
Cümleler farklı, duygu aynı. Herkesin korkuları var.
En büyük korkum herhalde fakirlik olurdu.
Aç kalmak.
Başka?
Kendi ideallerimin dışına çıkmak muhtemelen.
Başka?
Daha büyük bir korkum yok.
Rezil olmak ya.
Rezil olmaktan korkuyor musun?
Evet.
Neden korkuyorsun rezil olmaktan?
Rezil olmak, küçük düşmek.
Dediğim gibi ben yanlış anlaşılmaktan hani ee, korkuyorum. En korktuğum şey diyebilirim ya.
iki bin yirmi bir pandemi, doğal afetler, ekonomik kriz ve birçok konuda dünyanın sınandığı bir yıl oldu. Bir araştırma şirketi günlük kaygıların arttığı bu dönemde insanların en çok korktuğu başlıkları belirledi. En büyük korkun ne?
Gelecek kaygısı olabilir çünkü boşuna okuyoruz gibi bir şey.
Devletimin, milletimin, ülkemin başına bir şey gelmesinden korkarım.
İnsanlar tarafından aldatılmaktan korkarım.
Alzheimer olmak.
Neden Alzheimer olmaktan korkuyorsun?
Çünkü öğrendiğim bilgilerden unutmak korkutuyor beni.
Araştırmada katılımcılara en büyük korkunuz nedir sorusu soruldu ve sevdiklerimi kaybetmek cevabı ilk sırada yer aldı.
Evlatlarıma bir şey olması. Allah korusun. Allah onların acılarıyla imtihan etmesin.
Çok doğru. Yani insan neden kaybetmek istesin ki sevdiklerini, doğru yani.
Ben de başarılıktan ve sevdiklerimi kaybetmekten aşırı korkuyorum.
E, tabii ki insanın sevdiğini kaybetmesi kadar kötü bir şey yok.
Diğer başlıklarsa günaha girmek, iftiraya uğramak, yoksul kalmak, doğal afetler sebebiyle zarar görmek ve başarısızlık olarak sıralandı.
Allah korusun onu, tabii o iftira ayrı bir mevzu da.
Siz korkar mısınız?
Ya ben Allah'a havale ederim.
Onca emek verdikten sonra başarısız olmak beni aşırı korkutuyor.
Ee, bir tıp öğrencisi olarak komitelerden çok korkuyorum.
En büyük korkum ne? Ee, ölmek herhalde ya. Hayallerimi gerçekleştiremeden ölmek.